Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Part iki arkadaşlar. Evet. Bundan sonra böyle videolar çekmeye başlayacağım. Çünkü güzel izleniyor. Bu, dün attığım videoya baktım. Güzel izlenme almış. Ben de tekrardan başka bir tanesini çekeyim derim. Neyse hadi çok zaman kaybetmeden başlayalım. Ben bir kere arkadaşlar Nita'yı önce bir şöyle bir tek hesaplaşmaya gireyim. Bir yirmi bir yirmi rank yapmak istiyorum çok. Çünkü yapacağım. Bugün yapmazsam adam değilim. Yapamazsam arkadaşlar. Yapamazsam iki gün video yok. Ne bileyim, üç gün mü olsun? E bu videoları yüzümü gösteremiyorum arkadaşlar çünkü uygulamadan yapıyorum. Güzel. Güzel. Hadi. Arkadaşlar ben bunları indiremem ki. Bak çok güçlü, o yüzden saldırasım yok hiç. O nereden geldi ya? Görünmez olmuş birden. Şuradaki şuradaki kişi, kişiyi ateş edeyim derken yanlışlıkla onu aldım. Of. Çok iyi. Bunu almam gerek.
Oy, efsanevi geldi. Arkadaşlar efsanevi geldi. İçinden karakter çıkar mı sizce? Bastım. Oy. Neyse, güzel bence. O on dokuz bin de oluyorum. Çok az kalmış. Gü- güzel. Güzel yani. Bir de kostüm güzel değildi pek. Lollipop vardı. Bence bu daha iyi. Zombi bir. Deneyeceğim ben bu kostümü. Nasıl? Nasıl acaba? Yani bence güzel yani. Karakter çıkması daha iyi olabilirdi ama yani. Kostüm de güzel.
I'm a cool cat.
Oy. Bu kostüm iyiymiş. Bendeki diğeri Ender de bu süper Ender.
I'm a cool cat.
Bir bakayım biraz daha yakından. Of, yarıyor etrafı. Bir de kemik bırakıyor. Ufaktan bir. Oyunu kozaya alır mı? Boşalttı. Aha, ne oluyor ne oluyor? Aynı anda öldüler, daha iyi bir sürü yüküm oldu. O kim? Ha şu. Bütün mermileri boşalttı. Gel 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 gel. Geber. Hadi la. Of. Son anda. Dakika. Oy, on dokuz bin kupa olduk arkadaşlar artık. Güzel, Krova eli kırıcı geldi.
Let's settle this beef.
Güzel. Arkadaşlar ben burada şey kral açıyorum. Neyse. Şimdi Nita'yı alayım da ben bir yirmi yapmam gerek. Bu arada arkadaşlar artık böyle video çekmek kolay ve basit olduğundan her gün böyle videolar gelebilir kısa. Haberiniz olsun. Her gün böyle on dakikalık on on beş dakikalık kısa videolar gelebilir. Brawl Stars ile ilgili. Çünkü çekimiz çok kolay arkadaşlar. Diğer PlayStation Vue'nu çeken çok zorlanıyorum. Çünkü ayarlama falan yapıyorum. Hayır hayır hayır. hayır. Çok kötü oldu bu ya. Nita tek hesaplaşma oynamayacağım ben. Nita soygun iyi gider. Ama şimdi dondurma yapmasaydım daha iyi olurdu. Kalkan alsaydım keşke ayıya. Neyse güzel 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 güzel. Çok iyi çok iyi çok iyi mük. Kasayı alacak benim ayım mı oldu acaba? Tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok güzel vurduk. Çok iyi vurduk. Hala da vuruyoruz.
Ayın arkasından gideceğim. O zaman tok. Tamam, aldık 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 aldık. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Megakutu açabiliyor muyum ben? bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir de kalıyor. Ama yarın Megakutu açabilirim o zaman. Neyse. Ne oynasam? Ya şimdi Nita'yı yirmi açacağım diye söz verdim. Hemen noob'lar geldi ya. Noob geldi biraz sanki. Boşa attı o. Hayır hayır hayır. İnternet kasıyor ya. Ölmemem gerek. Ya internet kasma lütfen. Please. Tamam, vuruyoruz sanırım. Şimdi duvarları kırdı buradaki. Vur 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 vur. Direkt vuruyorum oraya. Bol bol. Bol bol vurdum. Çok iyi vurduk.
Tamam, attım. Yendik, yendik, yendik. Kesinlikle yendik. Uy, düşük kupa. Şey dokuz. on üç tane kupa geldi. Çok iyi. Nitay bir iki tur sonra şey ben yirmi yapacağım. Çok ciddiyim arkadaşlar, bayağı az kaldı. Karşıda efsanevi var. Bu niye önemli? Ne oldu? E bu niye A F K? İnternet çok kasıyor. Tamam, başka bir yere geldim. Buralara bak efendim. Öf. Ya bu internet neden kasıyor ikide bir ya? Hiper şarjlı olabilir Jessie'nin. Atarsa adamın içinden geçer. Hadi at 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 at. Ya. Jessie ya. Nereye attı taret? Hayır, vurmamız gerek, vurmamız gerek. Öf ya. Hayır, kaybetmek istemiyorum ya.
Neyse. Abi Nita yirmi yapayım lütfen. Nita yirmi yapmam gerek mecbur. Eğer Nita'yı videoda yirmi yapamazsam şey şey yapacağım. Soğuk su açıp kafamdan dökeceğim. Kafamı soğuk suyla yıkayacağım. Soğuk suyla kafamı yıkayacağım eğer yapamazsam. Bence yapamayacağım ama neyse. Tamam.
Brawl Stars forever!
Güzel. Hayır. Almam gerek. Aldık, aldık, aldık. Güzel. yirmi dakika olmadan yirmi yapacağım Nita'yı. yirmi dakika olmadan Nita'yı yirmi yapabilirsem hiçbir şey yapmayacağım ama eğer yapamazsam kafadan aşağı soğuk su dökeceğim. Kafadan aşağı değil de kafamı soğuk suyla yıkayacağım arkadaşlar. Soğuk suyla kafamı yıkayacağım.
Of, çok az kalmıştı. Az kaldı, alıyordum. Hayır ya. yirmi dakika olacak. yirmi dakika olacak. Hayır, çok az, çok az zaman var. yirminci dakika geleceğiz. Hayır, dondum. Hayır, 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 hayır. Süre doluyor. Süre doluyor, süre doluyor, süre doluyor. Hayır. Yok, olmadı ki. Kaybettim. Çok kötü. Yapamadım. Yapamadım. Olacak iş mi bu ya? Şimdi maça gelirse, girsem zaten yirmi dakika olacak. Ve yirmi dakika oldu. Evet, şimdi cezamı çekmeye gidiyorum. Bir dakika arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben çok üzgünüm ama ben uygulamadan kullandığım için size küçük bir yalan söylemiş oldum çünkü şey, ben kamerayı çeviremiyorum. Yapacak bir şey yok, kafamdan suyu dökemeyeceğim. Ama onu shorts videosu olarak atabilirim. Bugün onu shorts videosu olarak atacağım arkadaşlar. Onu da shorts kısmından izleyip izleyebilirsiniz işte. Ve videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.